Bugün sizinle hayal gücü nedir onu, ona bakacağız. Hayal gücü insanların hayal ettiği şeyleri gerçekleşmesi demektir. Hayal gücüyle istediğiniz ne varsa yapabilirsiniz. Bunu sakın unutmayın.
Herkeste var mı hayal gücü?
Her yapmayanlar bile yapsın. Hayal gücü çok önemli bir şeydir.
Herkeste var mı hayal gücü?
Hayal gücü hayallerden oluşur.
Hmm.
Herkeste var mı diye öyle bir seçenek yoktur. O yüzden şey yapacağız. O yüzden herkes bir hayal gücü kursun. Çok faydalı bir şey. Hayallerinizi gerçekleştirin. Özgür der. Tamam.
Bir de hayal böceği ne demektir?
Hayal böceği insanların hayalini de şey hayallerini gerçekleştiren bir böcek. Bu benim hayal gücüm dedi.
Gerçekte var mı böyle bir şey?
Hayır.
Ama keşke olsa, değil mi?
Evet.
Düşünsene yani.
Evet. Hayallerini gerçekleştiren bir böcek.
Evet, harika. Var mı söylemek istediğin başka bir şey?
Yok.
Tamam o zaman.
Özgür kanaldan bu kadar. Sonraki bölümde görüşürüz.